Değerli belediye başkanımız, çok değerli siyasi partilerimizin temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın değerli misafirleri, değerli cemaatimiz, hepiniz hoş geldiniz. Evet, değerli konuşmacılarımızın da ifade ettiği gibi bugün mübarek bir gün. Ramazan ayındayız. Kur'an indirildi. Hepimiz okumaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz. Okuduğumuz, anladığımız kadar da uygulamaya çalışıyoruz inşallah. Bugün burası bundan dört beş ay öncesi şehidimiz Salih amcanın eşi Hatice abla, Göksel şehidimizin annesi Hatice teyze geldi, ben bir para biriktirdim. Rakamı da söylemede mahsur yok. Çünkü buradaki yapılan işi gösterme anlamında altı yüz bin lira para biriktirdim dedi. Ben bunu size teslim ediyorum dedi. Ben de buranın daha önce bir hayırseverler tarafından bir faaliyet yapıldığını görünce burada dört altı yaş Kuran kursu, ablalarımız için Kuran kursu, erkek abilerimiz için bir Kuran kursu şeklinde yapılmasının en uygun olacağını değerli müftümüzle, Milli Eğitim Müdürümüzle değerlendirdik ve bir işe başladık. Sizlerin vasıtasıyla bu işi yapıyoruz. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi beş yılı Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından aile yılı ifade edildi. Bu aile yılını bu Kuran kursuyla biz de, biz de varız bu yarışta, bu gönül işinde diye biz de tevafuk oldu, güzel bir başlangıç oldu. Peki aileyle ne alakası var? Aileyle şöyle alakası var değerli dinleyicilerimiz, misafirlerimiz. Çünkü ailenin en yapısı, temel taşı, yuvayı dişi kuş yapar sözünden hareketle kadınlarımızla alakası var. Kadınlarımızı, evin dişi kuşunu iyi eğitmeliyiz ki çocuklarımız iyi yetişmeli. Alkol belasından uzak durmalı. Her kötülüğün anası olan alkol belasını Susurluk'tan silmediğimiz sürece yaptığımız işlerin sonucuna varsak bile uzatarak varırız. Kumar belasından uzak durmalıyız. Bunu nasıl yapmalıyız? Evin direği babalarımızı eğiterek yapmalıyız. İşte biz bu işle başladık.
Tabii ki bizim buradaki Kuran kurslarının işareti var. İki işaret var. Bu Kuran kursları kuyumcunun mihenk taşı gibi. Doğruları yanlışları bize gösterecek. Bu Kuran kursları karayollarının, tapucuların nirengi noktası gibi. Biz Kur'an'ı, sünneti, din alimlerinin bize gösterdiği yoldan hareket ederek doğru yolu bulacağız. Bize işte biraz önce hocalarımız da söyledi. Asra yemin edilerek söylenmiş. İnsanların tamamının hüsran içinde olduğu, kusurlu olduğu. Vel asri innel insane lefi kusri. Ama bize bir de yol gö- gösterilmiş. Ne denmiş? İllellezine amenu ve amilus salihati ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabri denerek bize yol gösterilmiş. Denmiş ki iyi amel işleyenler bu işten istisnadır. İşte biz bu faaliyetlerimizde inşallah iyi ameller işleyeceğiz. Tabii ki bu işlerin zorluğu olduğunu biliyoruz. Sizlere bu zorluklarda bize yardımcı olacağınızı da biliyoruz. Yoksa altı yüz bine Kuran kursu yapılmayacağını sizler de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Ama yine bize yol gösterilmiş. Ne denmiş? Fe inne ma'al usri yusran, inne ma'al usri yusra. Fe izâ ferâte fensab denmiş. Denmiş ki bize her zorlukta bir kolaylık vardır. Git yeni nasibini ara, yeniden yorul denmiş, bize yol gösterilmiş. O zaman bizler bu yolu takip edeceğiz ve hepimiz şuna inanarak hareket edeceğiz. Biz kim zerre kadar hayır işlerse karşılığını bulacak. Kim zerre kadar şer işlerse karşılığını bulacak. Biz buna göre hareket edeceğiz. Buna, buna inanacağız, buna amele edeceğiz. Yoksa günlük yaşamın türlü dertleri var, türlü tasaları var. Hepimizin bir meşgalesi var. Ama bu meşgaleyi ancak biz inanarak çözeceğiz. Sizlerin yardımıyla çözeceğiz. Aile bütünlüğünü sağlayacağız. Ben burada tüm katkıda bulunanlara çok teşekkür ediyorum. Burada kısa sürede sizlerin yardımıyla bu işlerin çözeceğini düşünüyorum. Lütfen Kendimizi buna göre ayarlayalım. Ramazan'daki faaliyetlerimizi buna göre ayarlayalım. Birbirlerimize bir kere iftarda gidelim. Mahallenizde vardır bir yaşlı, kimsesi olmayan bir yaşlıya iftara gidin. Efendim şu sofra kötülenmiştir. Sadece zenginlerin oturulduğu sofra kötülenmiştir. Hep zenginlerin davetlerinde bulunmayın. Bir garibin davetinde de bulunun. Ekmeği yoktur, biz onları utandırmıyoruz demeyin. Alın ekmek, siz götürün. Bir engelli ailemizi ziyaret edin. Bir şehit ailemizi ziyaret edin. Biz böyle kendimizi böylece Ramazan'ın yerinde bulunur. İsraftan da kaçınmış oluruz. Başkalarına hizmet etmeyin. Yahudi zulmünü, İsrail'i unutmayın. Efendim ben ne yapayım? Topum mu var, tüfeğim mi var da demeyin. Kola almayarak da bunu yapabilirsiniz. Onların ürünlerini almayarak da yapabilirsiniz pekala. Neden? Bu işin bir para olmadığını da düşünün. Yüreğinizden de bu işin yanlışlığını lütfen içinizden geçirin. McDonald's diye çok büyük bir firma var biliyorsunuz. Onları sadece köfte ekmek satarak yer kazanmıyor. Topraklarını o dükkanlara satın alarak da para kazanıyor. Dolayısıyla burada kendi yerli ve milli duruşumuzu sergilemediğimiz sürece bu yaptığımız faaliyetler de boşa gider. Ben umut ediyorum ki buradan yetişen kardeşlerimiz ileride Kur'an'ını bilen, kitabını bilen, sünnetini bilen insanlar olacak. Doktor olduğunda Allah rızası için tedavi edecek. Mühendis olduğunda yaptığı binaları Allah rızası için yapacak. Çünkü bazen yolumuzu şaşırıyoruz. Neden? Birilerinin rızası için hareket ettiğimiz için. Biz bundan sonra o zaman ne yapacağız? Rızayı Allah'ın rızasını gözeterek yapacağız. Sizlerin de böyle yaptığına inancım tamdır. Kolaylıklar diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.